Merhaba, yeni bir seriye başlamıştık. Basına Röportaj Vermek isimli. Bugün onun ikinci bölümünü çekiyorum. Şu anda zaten oraya gidiyorum. İHA'dan Sema Nur'la birlikte yapacağız haberi. Birazdan orada görüşürüz. İyi seyirler dilerim. Ayrıca röportajın sonuna da haberi koyacağım. Onu da izlersiniz zaten. Bölümün sonuna kadar izleyince zaten onu da izlemiş olacaksınız. Orada görüşürüz. İlk önce nerede bulunduğundan
Yok o şey.
Aynen.
bahsediyorum eseri.
Önce nerede olduğu, sonra tarihi.
Biraz böyle geniş gelişme sonuçlarında yaparsan
Tamam. Sonra mimarisi en son olarak da burası ne olarak kullanılması gerekiyor.
Aynen. Ben kağıt ve hurda dedim burada.
Tamam.
Evet, hurda diye geçmişler.
Tamam.
Sabah da yani öyle.
Zaten büyük ihtimalle içine girip çıkanlar da var. İçi de kullanılıyor. İçini çekmek
Ben söyledim ama içi çekemedim.
orada olursa güneş gelmediği için bence çok iyi şey olur.
Biraz daha istersen.
Bu taraftan da açıya bakabilirsin.
Hem çöpü diyoruz, hem kağıdı diyoruz, hem hurdayı diyoruz.
Mikrofon açık.
Açık ses al istersen. Ses açık.
Zaten yapıyla ilgisi olmayan eklentiler eklenmiş.
Ses. Ha onları birlikte kendimize tarihi bilgimiz yokken Şurada tiner yakın yani şey ateş mi yakılmış ne yapmış?
Aynen. Tamam. Bu kapı yapıyla ilgisi yok. Aa, hadi onu ben yaşamadım. <laughs>
Bir de şu bir tarafı Roma, üstü başka bir şey.
Tamam. Yani üstünde bir otel yapılmış, otel inşa edilmiş. Tamam, hepsinden sen bahsedersin.
Biraz daha geri gidip açı gölgeden. Ben hazırım.
Ha, öne geleyim biraz.
Kayıttayım. Akıyor. Buyur.
Bana bak. İyi mi böyle açı?
Çok iyi.
Şu çantamı tamamdır. Başlayabiliriz.
İlk başta bulunduğumuz mahalleden, sokaktan bahsetmek istiyorum. Şu an Fatih ilçesi, Eminönü bölgesi, Kobyar Mahallesi'nde bulunuyoruz. Bulunduğumuz sokağın ismi de eski adı Acımusluk Sokak. Eser burada bulunuyor. İstanbul'da nadir kalan sarnıçlardan biri. Çoğu yer altında İstanbul'daki sarnıçların. Bu ise şu anda yer üstünde gözüküyor. Bu ender gözüken bir durum. Burası maalesef yıllardır çok kötü durumda. Girip çıkan kimse belli değil. Ayrıca görmüş olduğunuz üzere arkada kartonlar var, çöpler var. Kağıt toplamcıları tarafından kullanılıyor burası. Bu nokta
Buradayım.
Hurdacılar tarafından kullanılıyor. Zaten iç kısmını, görselleri, fotoğrafları gördüğünüz vakit içeride kıyafetler de var. Büyük ihtimalle birileri yaşıyor burada. Burası turizmin merkez noktası. Eminönü'nün hemen arkasındayız. Buradan her gün yüzlerce turist geçiyor. Onlar bu görüntüyü görüyor. Tarihi yapıyı anlamaya çalışıyorlar. Ama maalesef burada bilgilendirme levhası var. Zaten bilgilendirme levhasından önce buranın bir restorasyona ihtiyacı var. Burası ne amaçla kullanılabilir? İlk önce tarihinden de bahsedeyim. Burası 10 ya da 11. yüzyılda Ottoman Sarayı olarak yaptırıldığı, sarayın sarnıcı olarak yaptırıldığını düşünüyor. Bazı kaynaklarda mahzen ya da depolama olarak da kullanıldığından bahsediliyor. Ayrıca Osmanlı döneminde de çevrede hanlar varmış. Şu anda da hanlar mevcut. Onlar burayı depolama amaçlı kullanmışlar. Son yıllarda da işte dediğimiz gibi kağıt toplayıcılar, hurdacılar tarafından kullanılıyor maalesef.
Neler kaldırımlarında
İlk başta yapıyla alakası olmayan eklentiler eklenmiş. İlk başta şurada görüyorsunuz, burada demir bir kapı var. Bu yapıyla yapı baştan sona taş duvar olması gerekirken yapının içine girip çıkmak için bu demir kapı eklenmiş. Onun dışında bazı pencereler eklenmiş. Bunların da yapıyla alakası yok. Yapı çok büyük, ihtişamlı bir yapı. Burası için benim bir önerim var. Eminönü'nün tarihini anlatan bir müze yok. Burası Eminönü'nün tarihini anlatan bir müzeye dönüşebilir. Ya da hemen arkamızda İstanbul Erkek Lisesi var. Osmanlı'nın son döneminden kalmış muhteşem bir yapı. Bu yapının tarihini anlatan bir müzeye dönüştürebilir. Bu iki müzeden birisi yapılırsa hem burası kurtarmış oluruz, restore etmiş oluruz hem de turizme kazandırmış olacağız.
içerisinde 16 sütun olduğunu neler
Evet, içinde 12 tane sütun var, 6'ya 6. Ayrıca bazı kaynaklarda da 2 tane oda olduğundan bahsediliyor sağ ve sol tarafında. Tabii içine girmek tehlikeli olduğu için ben girip çıkmadım. Kaynaklardan okuduğum, edindiğim bilgiye göre 12 sütun olduğu, içinde apsis bulunduğu, belki dini amaçlar için de apsis dediğimiz Hristiyanlarda kilisenin en üst kısmına deniyor. Belki Hristiyanlar burayı dini amaçlar için de kullanıldı. Bunu da tespit edebiliriz. Ayrıca restore edilirken bir kazı çalışması yapılırsa belki farklı şeylere de ulaşılabilir.
Kaldırımın da çöplü yanlarını görüyoruz. Geçen ve güvenlik açısından tehlike oluşuyor falan galiba.
Evet, zaten bazen içeride su doluyor yağmurdan dolayı ve girip çıkan da belli olmadığı için burası tehlikeli bir bölge. Zaten önceki yıllarda da bazı haberlere çıkmış. Burada birisi yağmur suyunda kalmış, kurtarmışlar onu içeride. Bir de gece vakti burası çok tehlikeli. Çünkü gece burada bazı insanlar yatmaya geliyor. İnsanlarımız için hem sabah hem de gece burası tehlikeli bir bölge maalesef. Tamam.
Şey falan söylemedik. Kaç yılında yapıldı o saray falan. Onlara gerek yok. Yani ben neyse.
Sarayı söyledik 10-11. Yüzyıl dedi sanki.
Ha, tamam o zaman.
Ha.
Yazılı olarak yok mu?
Neyse ben zaten bir şey yazdım. Şöyle bir şey yazdım.
Çok gerçekten. Her yerim olmuş.
Ahmet abi de şey de var daha ya. Denize en yakın surları çekmişti. Şu an İstanbul'un denize en yakın surları çekmiştik. O da yayınlanmadı. Bir de Ahmet abi haberi yapacaktı. Ben de özel röportaj yaptım. Ahmet abi.
Ha,
Ahmet var ya, Ahmet Faruk abi.
sen de aslında
Ha. Tam şey ya.
Çektim onları.
biliyorum. Ben olmasam
Çektim.
şöyle dedim.
Parantez içinde bir de Bizans yerine doğruma yazabilir misin?
Tamam yazarım.
Yani.
Bir yerde yazarım. Burada ve kendi harabe görmüşler.
Gelmişler içeride.
Sonradan
Yok,
Ha,
Fatih
Pazartesi.
Buna şeyi de ekleyebilirsin. Yağmurun yağmasıyla su yükseliyor tabii aynen.
suyun doldu. Ha, tamam. Tamam. Şu çöp yığınları dikkat çekti. Allah. Yani o fotoğraflar sende mevcut mu? Batuhan bir fotoğraf eklemiş de eski yeni hali.
O büyük ihtimalle eskisini internetten bulmuş yani. Yenisini kendi çekmiş. Zaten bugün çektiği eskiyi de internetten ben
Ha, çek. Ha, tamam. İnternetteyse ben sen paylaştın sandım.
ha yok, kendi bulmuş.
Ağzına sağlık ya. Şimdi inşallah bu haber bir haber yayınlamamıştır da. Biz yaparız. Sonra inşallah. Şuradan bir detay çekebilir misin? Kapı açılıyor.
Oradan çektim.
Ha, içinden çektin mi?
Geçen şeyleri gördün mü ATV'li haberimizi, onu da yapabiliriz.
Ne?
Tarihi eser hırsızlığıyla kaçakçılığıyla ilgili böyle ben linkini atayım sana. YouTube hesabımda paylaştım ben.
Aa, olur bakayım.
Hatta yeni bir seriye başladım, röportaj vermek. Şu an çekiyorum. Elimde yazı alayım aynen.
Ya merhaba.
<laughs> Yani bu ikinci bölüm olacak.
Aha,
İlk bölümü Yavuz abiyle çektik. Yavuz Online'da ATV'den.
aha.
Belki sen tanıyorsundur onu.
Ben tanıyorum. Aynen.
Hayır, hayır.
Sen yeni.
<laughs> Ben tanıyorum.
Fotoğrafçılıktan geldim. Sosyal medyadan geldim.
O değil öyle bir şey oldu ki piyasadaki bütün gazeteci <laughs> şey gibi oldu.
<laughs> Aynen öyle bir şey gelişti Ömer'de. Artık soruyor.
Neyse. Bu bölümün de sonuna geldik. Bu yayınlanan haberi de bunun sonuna ekleyeceğim. Böyle bir bölüm olacak. İkinci bölüm. <laughs>
Öne geleyim bir dakika.
Akıyor. Buyurun.
Bana bak hemen. İyi mi böyle açı?
Çok iyi.
Çantamıza basmayayım.
Tam olarak
Tamamdır.
Tamamdır. Başlayabilirsin.
İlk başta bulunduğumuz mahalleden, sokaktan bahsetmek istiyorum. Şu an Fatih ilçesi Eminönü bölgesi Hopyar Mahallesi'nde bulunuyoruz. Bulunduğumuz sokağın ismi de eski adı Acımusluk Sokak. Eser burada bulunuyor. İstanbul'da nadir kalan sarnıçlardan biri. Çoğu yer altında İstanbul'daki sarnıçların. Bu ise şu anda yer üstünde gözüküyor. Bu ender gözüken bir durum. Burası maalesef yıllardır çok kötü durumda. Girip çıkan kimse belli değil. Ayrıca görmüş olduğunuz üzere arkada kartonlar var, çöpler var. Kağıt toplayıcıları tarafından kullanıyor burası. İç kısmı, görselleri, fotoğrafları gördüğünüz vakit içeride kıyafetler de var. Büyük ihtimalle birileri yaşıyor burada. Burası turizmin merkez noktası. Eminönü'nün hemen arkasındayız. Buradan her gün yüzlerce turist geçiyor. Onlar bu görüntüyü görüyor. Tarihi yapıyı anlamaya çalışıyorlar. Ama maalesef ne bilgilendirme levhası var. Zaten bilgilendirme levhasından önce buranın bir restorasyona ihtiyacı var. Burası ne amaçla kullanılabilir? İlk önce tarihinden de bahsedeyim. Burası 10 ya da 11. yüzyılda Botanies Sarayı olarak yaptırıldığı, sarayın sarnıcı olarak yaptırıldığını düşünüyor. Bazı kaynaklarda mahzen ya da depolama olarak da kullanıldığından bahsediliyor. Ayrıca Osmanlı döneminde de çevrede hanlar varmış. Şu anda da hanlar mevcut. Onlar burayı depolama amaçlı kullanmışlar. Son yıllarda da işte dediğimiz gibi kağıt toplayıcılar, hurdacılar tarafından kullanıyor maalesef. İlk başta yapıyla alakası olmayan eklentiler eklenmiş. Başta şurada görüyorsunuz. Burada demir bir kapı var. Bu yapıyla zaten yapı baştan sona taş duvar olması gerekirken Yapının içine girip çıkmak için bu demir kapı eklenmiş. Onun dışında bazı pencereler eklenmiş. Bunların da yapıyla alakası yok. Yapı çok büyük, ihtişamlı bir yapı. Burası için benim bir önerim var. Eminönü'nün tarihini anlatan bir müze yok. Burası Eminönü'nün tarihini anlatan bir müzeye dönüşebilir. Ya da hemen arkamızda İstanbul Erkek Lisesi var. Osmanlı'nın son döneminden kalmış muhteşem bir yapı. Bu yapının tarihini anlatan bir müzeye dönüştürebilir. Bu iki müzeden birisi yapılırsa hem burası kurtarmış oluruz, restore etmiş oluruz hem de turizme kazandırmış olacağız.
E,
Evet, içinde 12 tane sütun var, 6'ya 6. Ayrıca bazı kaynaklarda da 2 tane oda olduğundan bahsediliyor sağ ve sol tarafında. 12 sütun olduğu, bir de apsis bulunduğu, belki dini amaçlar içinde apsis dediğimiz Hristiyanlarda bu kilisenin en uç kısmına deniyor. Belki Hristiyanlar burayı dini amaçlar için de kullanıldı. Bunu da tespit edebiliriz. Ayrıca restore edilirken bir kazı çalışması yapılırsa belki farklı şeylere de uğraşılabilir. Evet, zaten bazen içeride su doluyor yağmurdan dolayı ve girip çıkan da belli olmadığı için burası tehlikeli bir bölge. Gece vakti de burası çok tehlikeli çünkü gece burada bazı insanlar yatmaya geliyor. İnsanlarımız için hem sabah hem de gece burası tehlikeli bir nokta maalesef.